Ve sulama çalışmaları ile ilgili yapmış olduklarını hem yerinde görmek hem de bundan sonraki zaman içerisinde halledilmesi gereken hususları tekrar istişare etmek üzere buradayız. Malum tabii çokça buraya geldiğimiz zaman tekrar ediyoruz. Bu acıları tazelemek için değil, hafızayı beşer nisyan ile maluldür diye bir söz var. Hakikaten dünya tarihinin yazmış olduğu en büyük felaketlerden birini yaşayan, başta Hatay olmak üzere 11 ilimizin çok hızlı bir şekilde ayağa kaldırılmasıyla ilgili Sayın Cumhurbaşkanımızın bizlere verdiği talimata istinaden biz bu bölgelerde çalışmalarımızı 7/24 devam ettik. Sadece bakanlığımıza ait değil, diğer ilgili bakanlıklarda, öncelikle Çevre Şehircilik Bakanlığımız başta olmak üzere İçişleri Bakanlığımız, Kültür Bakanlığımız ve diğer bakanlıklar da kendilerinin bitirmeleri ve tamamlamaları gereken bütün işlerle ilgili çok yoğun bir faaliyet içerisindeler. Bunu şunun için söylüyoruz. Devlet her durumda ve her şartta vatandaşının yanındadır. Çünkü bizim anlayışımız devlet vatandaşı için vardır. Son 22 yılda biz bütün ülkede 10.000'in üzerinde su ve sulama tesisi, baraj, taşkın koruma yatırımı yapmış durumdayız. Bunların bugünkü rakamları itibariyle değeri yaklaşık 2,5 trilyon lira. Hatay'da da 26 milyarın üzerinde bir rakamla 122 adet tesis hayata geçirilmiş oldu. Hatay denilince ilk akla gelen elbette Asi Nehri oluyor. Asi Nehri'nde 2023 yılında yaklaşık 40 kilometrelik bir kanal temizliği gerçekleştirilmişti.
Hali hazırda devam eden özellikle şehri ilgilendirdiği bölüm itibariyle iki bölümde proje gerçekleştirildi ve bunların da ihaleleri tamamlandı. Bu yıl bu işlerin projelerinin aynı zamanda tamamlanarak yapım ihalesine geçiş kısmını da tamamlayacağız inşallah. Asi Nehri'nin ıslahını kısım kısım planlandığı şeklinde ve projelere uygun şekilde tamamlamış olacağız. Bu işin toplamdaki maliyeti bugünkü rakamlar itibariyle 25 milyar lira civarında. Şu anda bulunduğumuz yer Tahtaköprü Barajı'nın sulamasıyla alakalı, daha doğrusu sulama bölümüyle ilgili bir kısımdayız. Öncelikle Tahtaköprü Barajı'nın yükseltilmesiyle ilgili işlemin tamamlandığını belirtmek istiyorum. Aslında komple bir bütün, ancak 9 farklı kademeden oluşuyor. Birinci kısım işi, yani şu anda içinde bulunduğumuz yer bu 9 kademeden sadece bir tanesi. Bu projenin toplam maliyeti 24 milyar. Yaklaşık 450 bin dekar, yani 450 bin dönümlük bir alanın sulamaya açılması söz konusu olacak. Buradaki bu iletim hattının, sadece bu iletim hattının maliyeti 4.2 milyar lira civarında. Ana iletim hattında da inşaat işlemleri devam. Bırakıyor muyuz yoksa?
Bırakıyoruz hocam. Gel.
Tamam.
Hadi işim var, işim var. Hadi geliyorum, tamam. Ha? Şu oho kurtuldum. Haydi işim var, çekim yapıyorum haydi. Tamam.
Gereken bir yerde.